AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, Ana Muhalefet Partisi lideri Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bugünkü grup toplantısında yaptığı konuşmayı eleştirdi. Ünal, özel bir televizyon kanalında katıldığı programda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden canlı bağlanarak iç tüzük tartışması Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun on dokuz Mayıs Ant ve Gençliğe Hitabe ile ilgili konuşmalarını eleştirdi.
Türkiye'de sanki daha önce demokrasi varmış, haklar ve özgürlükler son derece genişmiş ve AK Parti gelmiş bunları daraltmış gibi bir algı oluşturulmaya çalışıyor. Tam tersine, yani nihayetinde her şey milletin göz önünde cereyan ediyor. Yani e, Türkiye'nin nasıl normalleştiği, Türkiye'nin yeni normaline nasıl kavuştuğu. Şimdi bakıyorsunuz Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'yla ilgili siz oradaki adeta erke dönergeci gibi birbirini seçen ve birbiriyle sürekli olarak ilişki içerisinde olan yapıyı kırıyorsunuz. on bir bin hakim ve savcının seçimiyle gelen evet, son derece demokratik bir yapı oluşturuyorsunuz. O yapıyı militan ilan ediyor bu zihniyet. Diyorsun ki bu yapı niye militan oldu şimdi? Çünkü anlayış şu: benim yönetemediğim, benim hükmedemediğim hiçbir yapı meşru değildir, gayrimeşrudur. Benim zihniyetimde olmayan, benim bakış açımda olmayan, benim çağdaşlık anlayışımda olmayan, benim özgürlük anlayışımda olmayan her yap-, her yapı gayrimeşrudur. İşte bu zihniyet doğal olarak yurt dışına gidip kendi ülkesini şikayet edebilen, kendi ülkesiyle ilgili adeta yurt dışında lobi faaliyeti yürüten ve kendi ülkesinin uluslararası alanda zor durumda kalması için e, faaliyet yürüten bir e, siyasetle maalesef karşı karşıyayız.
Efendim, şimdi
İnsanların kendi inançlarına ve değerlerine uygun yaşamaları ne anlama gelir? Dindarlık ne anlama gelir? Dincilik ne anlama gelir? İnsanların kendi geleneksel değerleriyle yaşama hakları ne anlama gelir? Türkiye hiçbir zaman bunları tartışamadı. Çünkü Türkiye hiçbir zaman kendi gerçek gündemini tartışamadı. Bugün bizim tartışmamız gereken Sayın Başbakan'ın açmaya çalıştığı ve C H P'nin ve C H P'nin şekillendirdiği zihniyetin her zaman tartışma konusu yaptığı, dindar insanların öcü olarak gösterildiği, dindarlığın öcü olarak gösterildiği ve çağ dışı olarak gösterildiği ve çağdaşlığın ve çağdaş yaşamın da adeta tanımlandığı günlerden geçti Türkiye. Dolayısıyla bugün e, Türkiye kendi değerleriyle barışırken, Türkiye kendisiyle barışırken, Türkiye insanının nasıl olması gerektiğini tanımlayan bir ülke değil de insanının haklarını ve özgürlüklerini genişleten ve zenginleştiren bir ülke olmaya doğru giderken bir zihniyet ısrarla hala Türkiye'de neyin nasıl olması gerektiğini tanımlamaya, şablonlarla düşünmeye devam etmek istiyor. Sayın Başbakan'ın söylediği şey son derece açıktır. Sayın Başbakan şunu söylüyor, diyor ki çağdaş değerlerle Yerel değerlerin bir arada olduğu ve beraber bir yaşam biçimine dönüştürebildiği bir ülke var edebiliriz. Kendisine yabancılaşmayan, kendi değerlerine yabancılaşmayan, kendi değerlerini küçük görmeyen ve kendisini tipik batılı özentisi olarak algılamak yerine kendi özgüveniyle, kendi değerleriyle, kendi ülkesiyle gurur duyan ve dolayısıyla bunu da yaşamına yansıtabilen bir nesil var edebiliriz diyorsa. Modernizm doktrininin batılı aydınlanmacı paradigmanın dayattığı bir modernleşmeyi anlıyorsanız, tepeden inmeci bir aydınlanma ve çağdaşlıktan, modernleşmeden bahsediyorsanız zaten bunun şekli, şemaili nasıl olacağı içeriği C H P'de mevcuttur.
Diyoruz.
Ama bizim bahsettiğimiz modernleşme bir Türk modernleşmesinden bahsediyoruz. Yani kendi değerleriyle barışık ve kendi değerleriyle birlikte e, dünyaya açılabilen, ne başkasını düşman gören, ne de kendisini eksik ve yetersiz gören ve e, özgüveni yüksek ve aynı zamanda biz e, bugün işte Cumhuriyet tam da bunun tam da bunun e, örneğini oluşturuyor. Yani bugün işte Cumhuriyet Türk modernleşmesinin kendi değerleriyle barışık ve e, özgüveni yüksek, dünyanın her yerinde iş yapabilen, dünyanın her yerine okul açabilen bir e, modernleşmeden bahsediyoruz. İşte bu modernleşme bugün Orta Doğu'ya ilham veriyor. Ama aynı Kılıçdaroğlu Orta Doğu'ya ilham veren bu modernleşme için hayır efendim diyor, bu ilham veremez, bu model olamaz. Washington Post'ta makale yayınlıyor.
Evet, evet.
Ve diyor ki Türkiye, şimdi bizi Cumhuriyete karşı çıkmakla suçlayan Kılıçdaroğlu bugün Cumhuriyet'in bölge için adeta bir model oluşturduğu, ilham oluşturduğu Atatürk Cumhuriyeti'ni aşağıla, aşağılamakla aslında Cumhuriyete karşı gelmiş olmuyor mu? Yani AK Parti karşıtlığı üzerinden, yani artık AK Parti karşıtlığı e, C H P'de öyle bir hale gelmiş durumda ki AK Parti düşmanlığına dönüşmüş durumda. E, zaten iki bin ikide her ne pahasına olursa olsun AK Parti'den kurtulmalıyız diyen zihniyet bugün Cumhuriyete ve Cumhuriyet'in değerlerine bile saldırabilmekte.
Evet.
Ve Amerika'da, Fransa'da, dünyanın diğer yerlerinde, Yunanistan'da, Bulgaristan'da gidip bu kazanımları, Cumhuriyet'in kazanımlarını adeta bir şikayet konusu haline getirebilmekteler.
Peki.